Sen ayın kendine bakan yüzüyle meşgulsün. O bir eksilir, bir artar. İnsanın da sana bakan yüzüyle meşgulsün. Sana nasıl muamele ediyorsa insanı öyle görüyorsun. Ama ayın diyor güneşe bakan yüzü hep tamdır. Sen insanın sana olan muamelesiyle değil, Allah'a olan kulluğuyla onu değerlendirirsen o zaman eşyanın hakikatini görmüş oluyorsun. Buna hikmet deniyor. Hikmet sahibi oluyorsun. İşte felsefeciler, yani bugünkü felsefe anlayışından bahsetmiyorum. Hakiki felsefeciden bahsediyorum ki onlar mutasavvıf oluyorlar. Hikmete aşık olan, felsefeci kısmı hikmete aşık olan, mutasavvıf kısmı hikmeti yaşayan demektir. Aralarında böyle güzel, şeker bir fark var. Yani işin felsefesiyle meşgul olursak çok zevk alıyoruz. Bir de yaşarsanız o zaman artık size felsefeci denmiyor. Mutasavvıf deniyor. Mevlana diyor ki, ey felsefeci, ey akıl. Çünkü felsefe biraz akılla alakalı. Ey akıl, beni kapının önüne kadar getirdin. İyi de kapıyı açamıyorsun. Çünkü kurcalayıp duruyorsun. Ama sen artık hayatımdan çık, vazifeni yaptın. Bundan sonra benim aşkım, Allah'a olan aşkım kapıyı açacak. Çünkü bir şeyi kabullenmede en çok aşk rol oynar. Aşk da maalesef söylemeliyim ki yalnız Allah'a duyulan bir histir. Kula duyulan hisse aşk denmez.